Günlük 5 lira işine görür galiba. Aa, daha dün 100 lira gönderdik. Pezevenk, onu ne yaptın sen? Oo, çok iyi sayı be. Anne ben basket oynamaya çıkıyorum. Ay Üçlük deniyor.
Söyleyeyim. Bir dakika bana 10 saniye izin ver ya. Niye ya? Bizim başımız kel mi? Kel, kel hocam şu.
Canım senin makyaj yapmana gerek yok ki. <laughs> Senin direkt estetiğe ihtiyacın var.
Aykut Elmas 70 almışsın oğlum. Hocam ne 70'i ya, ben daha yüksek bekliyordum. Vallahi istersen bakalım kağıdına ama fazla verdiysem keserim. Blöf demek ha? Bana hakkımı verin. Fazlasında gözüm yok zaten. Alın sizin olsun. Ulan almışsın 70'i, sussana gerizekalı. Aha 30'a düştü kağıt. Bu odadan çıkmayacaksın. Sen öyle san baba. Düş hadi amına kodumun anahtarı düş. Excuse me Mr. Officer. I have got a one pencil. Yes, I don't.
Geçenlerde bir ayakkabı aldım. Ayakkabıcı dedi ki abi dedi ilk hafta sıkabilir dedi ayağını dedi. Ben de ilk hafta giymedim.
Gel bana zindanım ol gel. Düşür beni koynuna boğuver. İnsan insanı böyle sever mi?
Yavrum namaz kıl önce, namaz, namaz, illaki namaz. Çünkü.